Hem ehliyet alacağım hem araba.
Oo.
Ben olsam söylerim kız. Bir kere baba derim, bir kere baba derim.
Ben 1000 kere baba demiştim şimdi.
Bir ara.
Sen neden bana vuruyorsun?
Ben sen.
Duymuyorum seni.
Nasıl duymazsın beni?
Kapattım.
Duymasan nasıl benim böyle sana dokunduğumu hissedebiliyorsun peki duymuyorsan?
Duyuyorsun, duyuyorsun.
Öyle bir şey olur mu?
Gel.
İnsanlar ya konuşarak duyabilir ya da dokunursan hissedebilir. Başka şey olabilir mi? Değil mi?
Şunu çeksene, gözümü açtı.
Tamam sen boş ver o öyle kendi halinde o arkadaş.
Sen onu boş ver.
Gülizar, Gülizar, Gülizar.
Oynuyor, oyuncağı oynuyor. Gel.
Kaan abinin dediklerini yap. Bak baban sana araba alacak, ehliyet de alacak.
Bak benim dediklerimi yap. Seni bir İstanbul'a götürelim.
Oo.
Babanla birlikte gelin. Bir İstanbul'a götürelim. Güzel bir gezdirelim her yeri.
Denize gir.
İster misin?
Hiç gemiye bindin mi?
Denize gelinmez, kötülükler var.
Olur mu? Olur mu?
Denizde mi?
Evet.
Oo Gülizar, biz hepimiz giriyoruz.
Sadece balık olur, balık.
Kötü müyüz biz?
Sen bilmiyorsun.
Yüzmeyi.
Hayır öyle değil. Denizde ve de suda kötülükler vardır. Birisi sana gelirse seni değişim yapabilir.
Yok canım, öyle bir şey yok.
Hasta olabilirsin.
Suda kötülükler, su olmasa yaşayamayız.
Deniz dedim, deniz, deniz.
Denizde de su var.
Hayır, denizle su aynı değil. Su içilir.
Değil mi?
Deniz içilmez.
Deniz içilmez. Denizin içindeki ne? Toprak mı?
Hayır, deniz o.
Ne?
Su içilir.
Deniz.
Denizde kötülükler vardır.
Denizde kötülükler var.
Neyse tamam.
Tamam.
Gemiye bindin mi hiç? Bak seni Hakan amcan gemiye bindirecek.
Gemiye bindin mi? Beraber gemiye binelim mi? Hiç binmedin mi? Gel seni İstanbul'a götüreyim, beraber gemiye binelim. Bak o kadar hoşuna gidecek ki. Olur mu?
Oo kuşlar da var.
Sen çok uzak bir yerden geliyorsun.
Olsun. Sen de çok uzaktan geldin.
Gezelim, kıyafetler alalım.
Evet. Cici bir kız al.
Anladın mı?
Dış ülkeden mi geliyorsun?
Yemek yiyelim, çay içelim, tekrar da buraya
Efendim?
Dış ülkeden mi geliyorsun?
bırakalım.
Nereden?
Dış ülkeden mi geliyorsun diyorum.
Düşün.
Kulaklarını açsana. Ben kapatmadım, açtım.
Ben de kapattım sen duymayasın diye. Ben de kapattım.
Açtım ben.
Şimdi sen ne diyorsun anlamadım. Biraz sonra.
Dış ülkeden mi geliyorsun?
<laughs>
Evet, dış ülkeden geldim. Sırf senin için geldim. Bir de baban için geldim. Baban dedi ki, Hakan Bey dedi, gel benim kızımı dedi ziyaret et dedi. Ben kızımı çok seviyorum dedi.
Sen önceden gelmek istemişsin ama gelememişsin.
Hı.
Bu kişiyle konuşmuşsun, sonra gelmişsin.
Biz zaten gelecektik. Ben gelmedim.
Gelemediniz işte, ha ha ha.
<laughs> Hayır. Bir şey söyleyeyim mi? Bir dakika Gülizar.
Ben gelmedim, ben.
Gülizar bir şey söyleyeyim mi kızım?
Sor işte.
Bak, bak bir şey, bir dakika bak.
Bak sor, ben gelmedim. Ben.
Düşünceni görebiliyorum seni.
<laughs> Hayır bir dakika. Bir ben gelecektim, o gelmedi.
Sen düşüncemi görebilseydin.
O beni ekti biliyor musun?
<laughs>
Sana yalan söylemiş.
Yalan mı söylemiş?
Bak şimdi, demin ne dediydin?
Evet.
Gelememişsiniz, şimdi yalan söyledi oldun, değil mi?
Hayır, sana yalan söylemiş dedim. Yani ona yalan söylemişsin, bana değil.
Şimdi nasıl geldin?
İşte anlattım ya. Sen gelecek misin?
Tamam bir şey söyle. O zaman engelledin bizi. Şimdi nasıl geldik? Niye engelleyemedin? Hem o zaman uçakla gelecektik.
He.
Şu an arabayla geldik bir de.
Her şeyi söyleyemem.
Ha, bak sıkıştılar, her şeyi söyleyemem.
Her şeyi söyleyemem.
Boş ver. Boş ver sen o arkadaşlar abiciğim.
Her şeyi söyleyememem gerekiyor.
Tamam.
Anlaşma var.
Gitti mi onlar?
Ne anlaşması var?
Öyle diyordun demin.
Nasıl bir anlaşma yaptınız?
Dövüyorlar.
Seni mi duyuyorlar?
Aa, yok dövmüyorlar.
Ama seni ne yapıyorlar?
Hı.
Ne yapıyorlar seni?
Ha?
Senin gibi güçlü birine ne yapabilirler ki kızım?
Hiçbir şey yapmıyorlar. Hiçbir şey yapmıyorlar zaten.
Yapamazlar. Bak Kaan abin senin her şeyinden sıyırdı, kurtuldu.
Hiç kimse yok, sadece ben varım zaten.
Bak ne istiyorsan biz yapmaya hazırız.
Bir de ben varım.
Senden ne bir kuruş menfaatimiz var, ne bir isteğimiz var. Bir bardak su bile istemiyoruz.
Hiçbir şey yok. Sadece ben varım, sadece ben varım, ben varım, ben varım.
Tamam sen varsın sadece. Gittiler zaten. Sadece sen varsın.
Hiç kimse yok başka.
Hiç kimse yok. Gittiler değil mi?
Evet, gittiler.
Başka kim var? Bir de babam var bak. Bir kere baba der misin benim hatırım için?
Hiç kimse yok başka. Sadece ben varım.
Tamam de, bir de ben varım. Bir de ben varım.
Ben seni duymam.
Ben seni duyarım.
Ben arkadaşlarımı duyarım sadece.
Ben senin arkadaşını duymam, sadece ben seni duyarım.
Zaten onu duyarsan çok kötü bir şey olur sana, ceza.
Ben ama bana bir şey olmaz.
Bir keresinde sana anlatayım mı?
Anlat.
Ha tamam, anlatmayacağım, vazgeçtim.
Tamam anlat. E sen benimle konuşmuyorsun.
Unutuyorum bazen.
Bir keresinde evet bir şey anlatıyordu.
Bir keresinde, ay bana bir şey anlatayım.
Hayır.
Hayır söyle.
Bir keresinde
Ha, bir şey anlatmayacaktım.
Ha, sohbet ediyoruz, sen de su koyuyorsun, başını anlatıyor, sonunu anlatmıyor Nedim abisi.
ya
Bak.
Unuttum.
Çünkü bizi kandırıyor gibi geliyor. Bizi kandırıyor gibi geliyor Gülizar.
Evet, kandırılıyorum.
Neden ama? Biz kötü biriyiz. Sen çok mu iyisin peki?
Ben kötü biri değilim ama kandırıyorum sadece.
Niye kandırıyorsun?
Ama sen iyi birisin, anlat o zaman.
İki tane yalan vardı. Birisi şaka yalanı, birisi gerçek yalanı. Ben şaka yalanını yapıyorum. Yani sizi kandırma şakası yapıyorum.
ha, bizi kandırmaya çalışıyorsun.
Vay.
Evet, öyle bir şey yok.
Gülizar sen ne uyanıksın.
Yani arkadaşım yok. Ben sadece burada tekim.
Hmm, peki.
Başka kimse yok.
Peki
Sen burada
Nereye gitti?
Kaan abi niye geldi buraya?
değilsin, ben varım. Kaan abim var.
Kafamı karıştırdınız, ikiniz konuşmayın.
Kaan abi neden geldi buraya?
Tamam tamam nazlanma o kadar. Bak şöyle delikanlı delikanlı böyle delikanlı bir kızsın, böyle sohbet edelim böyle güzel.
Sensin o deli.
Ha, delikanlı diyorum ben, deli
<laughs>
Deli diyorsun bana.
demiyorum.
Hayır, delikanlı diyor.
Delikanlı delikanlı.
Yani mert,
Hayır, o değil. Yani güçlü
Ha,
mert,
iradeli, kuvvetli bir insan.
ben güçlüyüm,
güçlü.
Mert
evet. Çok
Evet.
güçlüsün diyorum.
güçlüyüm.
Ha, güçlüsün.
Evet.